Sahilden gel. Deniz soluna. Bak buradayım oğlum. Sen misin şu? Bekle, görmedi bizi. Yedi bir tane. Benden bayağı yedi. Öldü mü? Tamam, öldürdük.
Nereden gençler?
Maçtan abi ya.
Futbolcu musunuz?
Boks abi.
Allah Allah.
Evet abi.
Oğlum hepinizin canı bir kör kurşun değil mi? Bir silah çeksen ne yapacaksın abi?
Ananı sikerim.
Öldü mü? Benden bayağı yedi.